ALMANYA'NIN Dortmund kentinde 4 Nisan 2006 yılında Nasyonal Sosyalist Yeraltı ırkçı terör örgütü tarafından katledilen Mehmet Kubaşık, ölümünün 19. yılında anıldı. Mehmet Kubaşık'ın işlettiği büfenin önünde bulunan anma taşına eşi Elif ve kızı Gamze Kubaşık çiçek bıraktı.
Saldırının çerçevesinde hayatını kaybeden vatandaşımız merhum Mehmet Kubaşık'ı bu vesileyle saygı ve rahmetle anıyoruz. Acılı ailesine de başsağlığı dileklerimi tekrar bu vesileyle iletmek istiyorum. Biliyorsunuz NSU cinayetler serisi Münih'te düzenlenen davalar mahkeme süreci sonrasında tamamlanmıştı 2018 yılında. Ancak orada cevaplanmayan ve açıkta kalan birçok konu var. Toplum nezdinde, kamuoyu nezdinde gönülleri rahatlatacak cevaplar hala bulunamadı. Bunların açıklığa kavuşturulması yönündeki beklentiler toplumumuzda hala canlı, yerini koruyor. Ne yazık ki Almanya'da hala ırkçı saldırıların ve ırkçılığın, aşırı sağcılığın yükselişte olduğunu görüyoruz. Bunun yerini hoşgörüye, saygıya, birlikte yaşam ve uyumlu yaşama bırakması yönünde temennilerimizi biz her vesileyle diliyoruz. Vatandaşlarımız, Türk toplumu Almanya'da aşırı ırkçılar nezdinde uzun yıllar saldırıya maruz kaldı. Ancak bizler kadim kültür ve geleneğimizden hareketle hoşgörü kültürünü her zaman benimseyip yüceltmiş bir milletiz ve